Arkadaşlar bugün ben Roblox'ta Brookhaven oynayacağım. Şimdi önce kendime bir ev seçeyim. Test kapla bu gemi boş yer neresi? Şimdi benim için bir ev olmalı. Yok burası değil, burası değil, burası değil. Arkadaşlar güzel bir yer bulmam gerek. Heh, şurası başta. Aslında burası daha güzel. Balon gideceğim. Hatta ben şu kenarı bir. Şimdi arkadaşlar nasıl bir ev yapsam? Nasıl nasıl bir ev seçiyorum. Of. Benim evim. Buçuk nerede seçecekti? Seçecek neyse. Kenara adam sen burayı seç. Kızım, kız mı girdi? Kızım ev, evime hapis girdi. Ufak kızı da vardı. Kızım sen eve giremezsin. Bu nereye kaçtı ya? Bu coşmuş saklanıyor benden ya. Ha, aşağı kata ineyim. Kesin buradadır. Değil aman. Basketbol. At. Attım. Neyse. Şimdi üst kata çıkayım. Uf, bir üst kat daha var, çıkayım. Üst katta o balkon var. E tabii ki de balkona atlayamıyorum. E şimdi ben şuradan aşağı ineyim. Ay kızım sen girme ya. Kızım sen çık, sen çık. Hemen şu kapıyı kilitleyeyim. Of, sonunda kurtuldum. Şimdi ne yapmaya başlasam? Şu şey vardı. Ben bir şey hatırlıyorum. Yes de ve yes deyince böyle şeyler oldu. De ben bir şey daha hatırlıyorum. Hatırlıyorum üst kata. Yok burası değildi. Burası mıydı? Burası da değildi. Burası neresi? Asansör. Burası. Uf, burası, burası açılmıyor. E, bunun kapıyla mı alakası var? Evet, ana kapıyla bir alakası varmış. Neyse ben şimdi kapıyı kilitleyeyim. Ev gelmesin. Uf, işte bundan kastediyordum. Ve ben bir erkek köpek yaptım. E şimdi alt kata ineyim, dışarı çıkayım. Arkadaşlar şimdi nerede bura? Çık altı in. Vallahi ben şurada oturayım. Ama televizyon açamıyor ya. Ay, kapı kilitledi mi? Neyse. Bu kapıyı iyice kapatsın, iyice kapatsın. Kilitledi. Burası şunun evi. Tabii ki de ben oraya giderim. Hmm. Şimdi hatta ben arabayı yapayım. Çünkü benim arabamda çok güzel bir şey var. Şimdi bu araba desem şunu bineyim. Arkadaşlar.
Şimdi. Uf. Ya bu çocuktan. Arkadaşlar. Arabasını nereden bulacağım ben? Şimdi ben bu arabayı bayağı bir güzel yapayım. Evet, yapamıyorum. Uy. Çok güzel hareketler. Arkadaşlar benim bildiğim bir tane var polis alanında. Orayı hemen göstereyim. Başka. Aman. Şimdi beş diyor, hemen polis alanına gidiyorum. Polisler hapse atmasın. Neyse, kelepçe var. Silahlar var. Şimdi burası ne? Kapalı. Ben kendim hapsedeyim. Açarım. Şimdi arkadaşlar burası mı? Evet, şimdi bunun içine girebiliyorsunuz. Bakın böyle. Böyle nereye gittim? Diğer hapse. İşte böyle bir şey var hemen. Bu sanırım merkezine gideceğim. Ben, ben helikoptere bineceğim. Kuyu uçuyorum. Efendim. Kaç dakika olmuş? Kaç? Bir şey olmaz. Biraz daha. Arkadaşlar şimdi nereye gideyim? Bunu hiç anlamıyorum. Of. Arkadaşlar şimdi elimdeki malzemelerle ihtiyacım olan bir şey. Nerede o? Nerede? Arkadaşlar heh, yatak. Şimdi yatağı aldığıma göre herkesin evine sığacağım. Kızım. Neyse ben boyumu küçülteyim de gideyim. Ha, hatta ben büyüteyim, herkese bir kurayım. Kapıya sığmayacağım. Dev oldum ben be. Arabaya sığsam kafam gelecek. Yok arkadaşlar, o zaman ben boyumu küçük yapayım. Beş olmasa hemen şöyle boyum küçük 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 küçük. Bu da küçüklük gider. Ne kadar koşursam bu kadar hızlı koşurum. Şimdi arkadaşlar. Ben kimin evlerine sığarım kimin? Mesela burada bir muzun evi mi var muz? Bir muz var. <laughs> Onun evi mi var muzun? Çok şaşırdım. Tabii, tabii bunun. Ay burada Sonic'ler. Ay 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 çok fena şeyler olabilir. Abla ne yapıyorsun? Ne? Hep yeter diyorsun. beş dakika daha on dakika olsun. Arkadaşlar şimdi buraya giremiyorum. Girerim be. Ben girerim arkadaşlar. Şimdi şimdi yatak aldığıma göre şuraya yatak koyacağım.
Arkadaşlar buraya yatak koy. Şimdi yatacağım. Hmm. Yatabilirsem eğer doğru düzgün. Neyse ben niye... Nasıl gideceğim hiç anlamadım. Parti evi burayı da kapalı. Ya şu tipi koyayım yatak. Şimdi ay yatağımı ben kime verdim ya. Sokak sokakta da kullanamam. Şimdi bir burada burada bekliyorum. Hemen bir araba bulayım kendime. Nasıl bir araba olsa, nasıl bir araba olsa, nasıl bir araba olsa. Arkadaşlar şu an araba seçiyorum. Ne olsun? Vallahi ben bulamadım. Şu olsun. Ay, ay ne oldu? Alışveriş arabası oldum ya. Uf. Gel bakış yapsam ne zor sürür. Arabacı. Ya buraya ben. Arkadaşlar, arkadaşlar buraya bindim. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi burası benim evim. Arkadaşlar burası benim evim sanırım. Evet burası benim evimde. Yes be. Buraya keşke bir sevimle yapsam. Ah. Neyse. Ya ben fakirim ya hiç ya da. Aman arkadaşlar kimin umurunda, ben buraya bir yatak yaparım. Orada uyurum. Uyuyorsun da büyüsün yine uyurum. Ay, ay bizi çal. Tabii ki de girmesin be. Yok girmesin. Hep düşman gidemem ben. Uyurum. Yani ben buraya yatak yapsam değil. Of. Ben bir yatak. Mavi yatak. Aman ben şimdi çok fena şeyler yapacağım. Çok kötü bir şey planladım. Koş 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 koş. Bir de bir katacı. Kaçıyorum. Ya yatak istemiyorum ya. Yatak eşyasını. Ay bir mi eve girdi? Lütfen düşün. Ama bu da hep eve girmeye çalışıyor. Bir tane çaldı yüz kere çalıyor ya.
Ben daha küçücüğüm. Evimde. Aman kim geldiyse evimi satmam. Ben bu bebeğin yanında yatayım. Bir tane bebek olsun neyse. Ben çok deli deli yatarım. Ay, ay iki yerde yatak var. Kafam yok. Şimdi arkadaşlar. Brookhaven'ın başka bir yerine çıkayım. Bir aşağı ineyim. Ay inşallah düşündüm. Her arkadaşlar ben buraya yatayım. Böyle buradan kalkayım. Çok iyi oldu.
Emre on dakika oldu.
Sen biraz. Abla bir saniye. Arkadaşlar şimdi.
Hayır kapat. Anne on dakikayı geçmeyecek dedi.
Bir saniye biraz daha. Arkadaşlar şimdi ben dev oldum.
Anneme
Diyemezsin çünkü dakika diyorum ya. Şimdi arkadaşlar. Ben şu, şuraya gideyim restoranına. Şimdi orayı bir göreyim. De benim bilmediğim gizem gel buraya. Ay arkadaşlar. Bir şey değişme. Neyse hemen benim başladığım yere gitmem gerek. Hemen rebirth rest rest dedi. Dur bir saniye abla. Ben bir şey daha yapacağım. Arkadaşlar ben. Hui, doğdum şimdi. Şuraya gideceğim. Oradan saçımı mavi yaptıracağım. Şimdi ben nereye gidelim şuraya. Şuna buranın bir anlamı yok. Aman anlamı olacak ya. Şurası değil mi? Şimdi saçımı ben yeşil yapayım. Hemen evet diye. Evet dedim. Dur şimdi. Şimdi saçımı da yeşil yaptım. Arkadaşlar hemen ben. Arkadaşlar şimdi şu kaydıraktan kayayım. Sonra video bitirelim. Çocuğum sen ne yapıyorsun? Kafandan atlıyorum. Yok burada bir salıncak. Uf bu salıncağa atla. Arkadaşlar bilmiştim ama. Uy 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 uy. Dedim uçayım. Uy arkadaşlar. Burada bir gizem vardı bildiğim kadarıyla. Şu yer var ya, burada bir geçit vardı. Arkadaşlar çok eminim burada bir geçit olduğuna. Arkadaşlar burada bir geçit olma. Hmm. Neyse şu ne oh. Bir saniye şunu yapayım bir şey. Of arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay.